Arkadaşlar merhaba. Bugün FD6'ya Mügen karlıklarına 3 parça lip takmayı göstereceğim. Elinizde matkap olmasına gerek yok. Ben size öncelikle vida ve tornavida ile nasıl delik delebileceğini ve takabileceğinizi gösteriyorum. Önce lipimizi ayarlıyoruz. Ve normal vidayı zaten plastik olduğu için çok kolay ve rahatlıkla girebiliyor. Önce sağlı sollu vidalamanız gerekiyor. Ölçüyü kaçırmamak için. Evet, bu şekilde. Şimdi normal matkabı olan arkadaşlar için, evinde matkabı olan arkadaşlar için aynı şekilde matkapla vidalamaya devam ediyoruz. Yine sağlı sollu giderseniz ölçü kaçmaz. Bir yanlışlık olmaz. Bu şekilde matkapla çok daha rahat olabiliyor. Şimdi bizim lipimizde sağlı sollu bu iki vidanın haricindeki vidalar tutmuyor. Biz de bunun için lipi delerek devam etmeyi düşünüyoruz.